İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle göz broş çalışacağız. Boncuk işleme tekniğiyle göstereceğim. Bu broşu kristal boncuklarla işleyeceğim. Ben size daha önce böyle boncuk işleme tekniğiyle yapılmış bir kolye gösterdim. Bu daha kolay, daha çabuk çıkacak bir teknik. Şimdi bakın böyle kristal boncuklarımı topladım. Siyahlar, griler, beyazlar, maviler, olmasını istediğim renkler bunlar. Mesela bu siyah dört numara, bu beyaz dört numara, iki numara siyahım var. Bu beyazlar üç numara. Yine bir gri var dört numara. Böyle bir mavi üç numara, göz rengini belirleyecek bu. Bir gri daha var, yine dört numara. dört numara, üç numara, iki numara, böyle renkleri toparladım. E, bu renklerde çalışacağım. Şimdi böyle ince bir keçeye bakın e, çalışacağız bunu. Ve ben mülaş kağıdıma böyle bir şekil çizdim. Bunu şimdi keçenin üzerine getireceğiz. Şöyle kurşun kalemle üstünden geçiyorum. Böyle bol bol geçiyorum. Çiziyorum şeklimi. Böyle bu şekilde. Şimdi bunu ters çevirip tekrar arka yüzünden üstünden geçeceğim. Böylece ön yüzdeki çizgilerin keçenin üstüne şeklinin izinin çıkmasına çıkmasını sağlayacağım. Böyle tekrar geçiyorum üstünden. Böyle çektikten sonra bakın hafif belli oluyor. Böyle elimle düzeltiyorum. Tamamlıyorum çizgileri. Böyle. Evet. Bu şekilde olacak. İki tane, iki renk boncuk ipimi de kullanacağım. Siyahla, siyah boncukları çalışırken siyah ipimi, diğerlerinde de beyaz ipimi kullanacağım. Boncuk iğnem var. İğneme şöyle bir metre kadar aşağı yukarı iplik alıyorum. Düğümümü atıyorum. Gözün orta kısmından başlayacağım şimdi.
Tam ortasından girdim. Tam böyle göz bebeğini oluşturacak. Önce siyah, e, dört numara siyahla başlıyorum. Yandan geçiyorum. Yüzeye çıkıyorum. Şimdi bundan sonra iki numara siyahlarım vardı ya. Şimdi o siyahlardan bu dört numaranın etrafını kaplayacak kadar boncuğumu elime alıyorum, ipimi. Bakalım dört tane geçirdim. Bir tane daha aldım. beş tane. Tam boncukların geldiği yerden, dibinden aşağı iniyorum. Böyle boncuklar havada gibi bakın. Şimdi boncukların dibinden yüzeye çıktım. İpini atlatarak içeriye giriyorum. Yani böyle e, atkılar atıyorum. Böyle oraya sabitliyorum. Şimdi tekrar bu siyahı, bu siyahları çerçeveleyecek kadar, kaplayacak kadar çizgilerim dahilinde gidiyorum bakın. Şöyle elimle bakıyorum. Bir tane daha lazım. Şimdi buraya tam o gözün parlaklığını oluşturacak olan kısmı yerleştiriyorum. Buraya da dört numara bir beyaz. Şimdi bakın ortadan çıktım, ipi atlıyorum, öbür tarafından tekrar aynı yerden geçiyorum. İçeriden çıktım, dışarıdan tekrar çıktığım yere giriyorum. Böyle kemerler atıyorum ipe. Böylece yüzeye sabitlemiş oluyorum. Gerekli gördüğüm kadar kemeri atıyorum. Bu şekilde. Yine tekrar alıyorum şimdi boncukları. Böyle ölçe ölçe e, çizgilere dikkat ede ede bu şekilde işliyorum. Yine geldim sonda böyle kemerler atıyorum bakın.
Evet. Şimdi bu siyah ipimi düğümlüyorum burada. Ama kesmiyorum. Arkada bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Çünkü gözün mavi kısmına, yani renkli kısmına geçeceğim. Beyaz ipimi de alttan yukarı çıkıyorum. Şimdi üç numara mavimden alıyorum. Böyle siyahı kaplayacak kadar oradaki çizgiye dikkat ediyorum. Buraya kadar getiriyorum. Böyle böyle çizgilere dikkat ederek çalışıyorum. Şimdi ben üç numara dedim, iki numara dedim, işte dört numara dedim vesaire. Siz e, benim aynı boncuklu numaralarım olmayabilir elinizde. Elinizdeki boncukları değerlendirin. Hepsi aynı, bendekilerin aynısı olmak zorunda değil. Siz de böyle şeklinizi çizin. Göz değil de başka şekil, ne olursa başka şekil e, çizin. Çizgilerin içini doldurun. Aynı bu teknikle birçok şekiller, desenler, broşlar yapabilirsiniz. Giysilerinizi böyle süsleyebilirsiniz. Böyle. Bu broşu ben kendim için çalıştım. Çantalarımda kullanacağım. Böyle. Yani sizin aynı numaralarda olmasına gerek yok. Kum boncuk varsa elinizde kum boncuk da olur. Boncuk, yani burada sayı vermiyorum bakın zaten. Şekli takip ederek işliyorum. Benim burada amacım size farklı bir işleme tekniğini göstermek. O dediğim videomda bayağı bir aşağılarda çok önceden paylaşmıştım. Geçmiş yıllarda böyle otantik bir kolye çalışması yapmıştık. Ona da bir bakabilirsiniz. Orada da farklı bir boncuk işleme tekniği. Bu da farklı bir boncuk işleme. Yani ilk bu biraz daha hızlı gider. O biraz daha detaylıydı. Böyle bakın. Devam ediyorum.
Bakıyorum bir sıra daha olur mu diye. Olacağına karar veriyorum. Bir sıra daha mavi çalışıyorum. Tam bakın böyle denk geliyor. İçeriden çıkıyorum bakın. Tekrar ipi atlayıp tekrar çıktığım yere geliyorum. Evet, sona kadar geldim. Şimdi burada beyaz kısımda sıra. Yine üç numara beyazımı kullanıyorum. Biraz fazla geldi. Yine böyle atkılar atıyorum. Şimdi iki sıra çalıştıktan sonra beyazımı bu kenar bu kısımları yapmaya geldi. Bakın orada tam bon, çizgiye denk gelecek kadar beyaz boncuk alıyorum. Şöyle orada tam geldiği yerde, bakın çizginin olduğu yerde bırakıyorum. Ve bunları da böyle atkılar atarak gene işliyorum. Orada şimdi küçük bir mesafe kaldı. Orayı doldurmaya çalışacağım. Denk geldiği yerde bırakıyorum bakın.
Şurada da bir eksik gördüm. Bakıyorum, oraya da bir tane ekliyorum. Köşe yapıyorum. Şimdi burada da bakıyorum, bir tane eksik var. Bunu da boncuğun içine giriyorum bakın. Bir tane ilave ediyorum oraya. Bakıyorum şimdi griyi koyarsam oraya nasıl olur? Bir sonraki e, aşamada ve koymamaya karar veriyorum. Böyle siz de ölçe ölçe yapacaksınız. Yani ölçün. Dediğim gibi benim elimdeki boncukların e, numaralarında olmasına gerek yok. E, benim şeklimde aynısını çizmeyebilirsiniz siz. Yani gene göz çizersiniz ama sizin elinizden farklı bir göz çıkar. Demek istediğim. Ben bunu böyle Pinterest'ten buldum bir tane. Telefonun üzerine e, mülaj kağıdını koydum. Oradan işte çıkarttım. Çizdim kalemle. Ondan sonra kendim de düzelttim biraz. O şekilde çıkarttım. Siz de aynı şekilde beğendiğiniz şekli çıkarabilirsiniz. Şimdi bu köşeyi tamamlıyorum. Böyle. Bakıyorum, ölçüyorum. Göz kararı. Tamam dediğim yerde bırakıyorum boncuğu geçirmeyi. Yani o sayıda. Böyle burayı tamamlamış oldum. Şuraya bir tane ucuna eklesem mi diye düşünüyorum. Bakıyorum daha sivri gibi yapıyor. Göz şeklini daha iyi verdiğini düşünüyorum ve ekliyorum. Şimdi bu gri. dört numara gri.
Siyah, beyaz, gri ve mavi renklerde böyle bir renk skalası tercih ettim ben. Şimdi bu griyi böyle çevresine, bunun çevresini saracak kadar geçiriyorum. Şimdi bu griyi tamamlamadan daha önce yaptığım benim başladığım broşum vardı. Bir deneme yapmıştım. Şimdi vakitten kazanalım. Hemen griyi böyle çevreledikten sonra dört numara siyahımı alıyorum. Böyle bakın bir yerden çıktım. Bunun çevresini kaplayacak kadar geçiriyorum. Buradan böyle girdim. Yine atkılar atıyorum. Ve sona geldim. Üst tarafı da aynı şekilde yapacağım. Bir tane de o köşeye koyarım diye bakın o boncuğu bir tane koydum sol tarafa. Göz şeklini vermeye de çalışıyorum bir yandan. Şimdi atkıları atıyorum siyahın. Siyah ipimi altta bırakmıştık biliyorsunuz. Hemen o ipimi aldım. Böyle geçiyorum. Köşeye geldim. Köşeye geldiğimde oraya bir tane bakın siyah boncuğumu yerleştiriyorum. Oraya da bir tane öbür başa da koyacağım ki göz şeklini güzel bir şekilde verelim.
Öbür başa geliyorum. Boncukların içinden geçiyorum biraz. Güzel toplasın diye. Buraya da bir tane siyah. Siyah ipimi düğümlüyorum. Zaten azalmış. Kesiyorum. Şimdi bu haldeyim. Şimdi bakıyorum ne yapabilirim? Nasıl şekillendirebilirim? Nasıl en güzel, e, renk uyumunu yakalayabilirim? Bakıyorum buraya tekrar bir sıra daha gri geçmeye karar veriyorum. Bunları size gösteriyorum ki siz de yani bu şekilde elinizde olan boncukları, renkleri böyle bakın, sökün, yani onu koyun, bunu koyun, deneyin. Gözünüze hoş gelen hangisi ise onu tercih edin. Bu sefer bakın böyle, e, griyi bütün çevresi boyunca geçirdim hepsini birden. Ondan sonra atkılarını attım. Şimdi yine, yine bir karar aşamasındayım. Bakıyorum mavi mi olur? İşte bu maviler hoşuma gitti mesela. Far gibi mi olur diye de düşünüyorum. İşte tekrar beyaz mı koysam diyorum. Sağda solda o iki farklı mavi bunlar. Onu mu koyayım, bunu mu koyayım? O bakıyorum yani hangisi olur diye. En son beyazda karar kılıyorum. Bir sıra daha beyaz koymaya karar veriyorum. Çünkü gri'nin yanında mavi sönük kaldı, öldü. Beyazla böyle güzel bir geçiş sağlamaya çalışıyorum. Şimdi bu şekilde burada bırakıyorum. Yeterli bu kadar. Ve iğnesine karar veriyorum. Şimdi iğnesini takacağım. Bu, bu iğne biraz daha büyük iğnem olsaydı o daha iyi olacaktı ama bu böyle yuvarlaklı iğne daha iyi oldu. Şimdi aynı ölçüde bir başka keçe alıyorum. Arka yüzü için. Bu iğneyi buraya önce bir dikiyorum. Tam ortasını buldum bakın. Güzelce dikiyorum.
Sade böyle yuvarlaksız olan iğnem e, biraz daha büyük olsaydı onu dikecektim. O zaman onu keçenin e, iki ucunu çıtlatıp arkadan sadece ucunu çıkaracaktım iğnenin. Ama böyle yuvarlaklı olduğu için böyle yaptım. O, o yuvarlaksız olan iğne küçük geldi bu broşa. Bu daha iyi olacaktır diye bunu tercih ettim. Elimde bu varmış. İpimi yakıp yapıştırdım. Şimdi bu iki keçeyi birbirine yapıştırdım orada ben. Bir yapıştırıcıyla, uhu benzeri bir yapıştırıcıyla yapıştırdım. Kenarlarını kestim. O neden sonrasını çekmemişim. Şimdi kenar kısımlarına geldim. Burada misina kullandım gördüğünüz gibi. yirmilik, yirmi beşlik elinizde hangisi varsa olur. Şöyle bir arkasından çıktım. Önce başta iki tane mavi boncuk aldım. Son geçirdiğimden yukarı çıktım. Böyle batırdım. Geçirdiğimden yukarı çıktım. Bundan sonra hep tek bir tane mavi boncuk alacağım. Başta iki tane aldım. Devamında bir tane. Arkadan öne doğru geçiriyorum. Geçirdiğim boncuktan yukarı çıkıyorum. Bu şekilde bütün çevresini geçeceğim. Şimdi sona geldim. Hiç boşluk kalmayacak gibi bütün çevresine geçiyorum. Başta iki tane aldım bakın. Sonra hep bir bir aldım. Ve başa geldim. Bu son fazla geldi. Şimdi bu boncukla baştaki son boncukla ilk boncuğu da birleştiriyorum. Birbirine bağlıyorum. Yani ayrı durmasınlar diye bunu ikisini bağlıyorum birbirine. Çıktıktan sonra son aldığım boncuktan çıktıktan sonra o ilk boncuğa da girip ikisini birbirine bağlıyorum.
Şimdi tekrar yüzeye çıktım. Boncukların birinden çıktım. Böyle çıktım. Elime bir dört numara, bir iki numara siyah boncuk alıyorum. iki numarayı bırakıyorum. üç numaradan ve mavi boncuktan aşağı iniyorum. İkisinden birden. Şimdi kirpiklerini yapacağız. Hemen yandaki mavi boncuktan yukarı çıkıyorum. Yine bir dört numara, bir iki numara alıyorum. iki numarayı bırakıp maviden, şey, dört numaradan ve maviden aşağı iniyorum. Yine yandaki maviden yukarı çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bütün çevresini bu şekilde turluyorum. Oradaki mavi sanki böyle bir e, göz farı gibi oldu gibi geldi bana, bilmiyorum. Bu siyahlar da kirpikleri diye düşündüm. Burada mesela boru boncuk kullanabilirsiniz. Ee, ya da işte üç tane mesela iki numara kullanabilirsiniz. üç tane, bir tanesini atlayıp diğer ikisinden aşağı inebilirsiniz. Yani çeşit çeşit, şekil şekil yani çalışabilirsiniz. Sizin keyfinize, zevkinize kalmış. Bu şekilde dönüyorum. Sona yaklaştım. Daha sonra ben böyle arka yüzünden çalıştım. Böyle daha kolay oldu. Evet. Broşumuz böylece bitti.
Böyle epey e, büyük oldu. Bir mezur alıp geliyorum. Evet, şöyle ölçüsünü de göstereyim. Böyle on on bir santim kadar. Eni de işte yedi santim gibi, altı buçuk yedi santim gibi oldu. Bunu böyle çantalarınızda ya da ceketlerinizde falan kullanabilirsiniz. Tabii ki siz bu kadar belki büyük yapmak istemezsiniz. Daha küçük bir versiyonunu çalışabilirsiniz. Daha küçük çalışabilirsiniz. Daha büyük çalışabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben size teknik göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.